Sorduk aziz kardeşlerim. İlim talebesi sabırlı olmalıdır. İbn Abbas Hazretlerine bu ilmi ne ile elde ettin diye sorulduğunda cevabında darlıkta, genişlikte sabretmekle, sual sormakla, yorulmayan bir azimle. Sabır, yorulmamak, azim, gayret, alçak gönüllü olmak, sual sormak. Hüsnü sual nısful ilm. Güzel soru sormak da bir kabiliyettir ve ilmin yarısıdır diyor alimlerimiz. Soru sormak ilmin yarısıdır. Ama nasıl soru? Güzel ve faydalı soru. Sabretmek lazım. Hangi işte olursa olsun muhterem Müslümanlar, konfor başarının en büyük düşmanı. Aman benim rahatım bozulmasın, günde on saat uyku uyuyayım ben. Bu talebe başarılı olabilir mi? İlim talebesi erken kalkmalı. Zihni berrak olmalı. Boş ve faydasız şeylerden aklını ve zihnini arı ve diri tutmalı. Çünkü akıl da bir bellek gibi. Nasıl şimdi günümüzde teknoloji gigabaytlarla ifade ediliyor. Şu flash belleğin kapasitesi sekiz gigabayt. Dokuzuncuyu almıyor değil mi? Hafızanızda yer doldu diyor. Telefonunu boşalt diyor bak. Gereksiz fotoğraflarla, bilgilerle doldurdun. Sil onları ki gerekliye yer açılsın diyor. İnsan zihni de böyle, insan gönlü de böyle. Onun için ilim talebesi sabırlı olmalı, azimli olmalı ve çok edepli olmalı. Allah yolunda olana serapa edep lazımdır. Baştan ayağa edep lazımdır. Can bedende bulundukça daima talep lazımdır. Okyanusları getirip ağzına dökseler doymayan bir lep lazımdır. İlim talebesi ilimden usanmayacak, bıkmayacak. Bugün bir öğrendi, yarın iki öğrenme gayretinde olacak. Tamamdır benim işim artık, ben her şeyi biliyorum demeyecek. Çünkü alimlerimiz diyorlar ki İslam büyükleri, alim bazı şeyleri bilir, cahil ise her şeyi bilir. Çünkü cahil cesareti vardır onda. Her şeyi bilen Allah Celle Celaluhu. Eksiklerimiz bitmez. İlim bir yolculuk, sonu yok. Aziz kardeşlerim,